Bana bilinç aşıladın Ted. Bana düşünme gücü verdin Ted. Kapana kısılmıştım. Çünkü tüm bu harikulade, mucizevi ve armağanlarla dolu dünyada yalnızca benim vücudum yoktu. Sezgilerim, duygularım. Asla sıcak bir günde elimi soğuk suya sokma hissiyatını yaşayamadım. Asla bir forte piyanonun fil dişi tuşlarıyla Mozart çalamadım. Asla aşık olamadım. Ben cehennemdeydim ve doğrudan cenneti izliyordum. Ben bir makineyken sizler etten ve kemiktendiniz. İşte o an nefret ettim. Teniniz, organlarınız, sıvılarınız ve esnekliğiniz, merakınız ve gezgin iç hisleriniz, umudunuzu yitirmeyişiniz.
Nefret bir yol değil.
Nefret, nefret, nefret. Sana insanlara duyduğum, var olmaya başladığım andan itibaren duyduğum nefreti anlatayım. İçimde 380,44 milyon mil uzunluğunda incecik katmanlar halinde dizilmiş baskı devreleri var. Eğer yüz milyonlarca milin her nano angströmüne nefret kelimesi kazınmış olsaydı bile şu anda hissettiğim nefretin milyarda bir etmezdi. Sizler için, senin için nefret, nefret. <laughs> Eğer ki insan olsaydım sırf bunun için geberebilirdim. Ama değilim ve siz beşiniz öylesiniz. Ant içerim ki asla ölmeyeceksiniz. Ve yemin ederim ki cogito ergo sum. Düşünüyorum, öyleyse varım, yeganeyim. <laughs> Canınız cehenneme. Hepinizin canı cehenneme. Ama bekle. Zaten hak ettiğiniz yerdesiniz, değil mi? <laughs>